Fire Respect tamam. Fire Respect tamam abi. Şimdi buradan yedek bed. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel'de şans bloklu Bedwars'lara devam. Kendi kendime diyorum ki Erşen'cim hemen merkeze git. Kırmızı şans bloklarını al ve Diamond kılıcını, yedek bedini falanını filanını her şeyini al ve keyfine bak.
Çok doğru.
Kendime bunu söylemek istiyorum ve hemen gidiyorum arkadaşlar. Let's go. Mavi şans bloğunu açayım ya bari. Gitmeden. Gerek yok. <laughs> Gerek yok, gerek yok. Garip lan. O kadar garip ki yani. Bunun olmuş olması çok enteresan yani. Ghast'ın beni vurması, düşürmesi. Abi gerçekten inanılmazsın ya. Sağ ol yani. Ghast abi inanılmazsın gerçekten. Çok sağ ol. Çok sağ ol. İşte bu. Fire Respect tamam. Fire Respect tamam abi. Şimdi buradan yedek bed. <laughs> Yes. Çok iyi. Bir de obsidian gelsin abi. Yok tamam tamam. Cıvıtma Erşen, cıvıma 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 Erşen, cıvıma. Hemen cıvıma Erşen, cıvıma cıvıma. Gelelim. Şunu yaptık. Bu Exodus mu bu? Değilmiş, normalmiş. Iron Helmet'miş. Kırıldığımız zaman moralinizi bozacağım ben sizin. Merak etmeyin. Yeter ki böyle bir yerlere kaçacak vaktim, zamanım ve gücüm olsun. Sağa sola kaçabilir miyim acaba ya? Çünkü başkalarının bedinin olduğu yere bu bedi koyacağım. Alevden çehrem de var. Giderim Diamond'lara şimdi. Seke seke oynarız. Ondan sonra bu ikinci bedimizi obsidiyen kapatırız. Ama çok sonra. Ama yani çok çok sonra yani öyle söyleyeyim ben size. Beyazlar nerede? Olacak iş değil bu. Pembeler vitra falan binmiş. Benim bir şekilde kendi base'ime dönmem gerekiyor. Bir şekilde kendi base'ime veya başka bir mideye yol yapılmış base'e dönmem gerekiyor arkadaşlar. Şu an bayağı iyi topladıktan şokas o ne? Merkeze birazcık bir insan gelmeye başlayacak. Gri yollar nereden gri yollar? Dur, beyaza gidilir. Beyaza gidilir. Beyaza gidilir. Beyaz kırılır. Hayır be oğlum. Beyazı keşke kırmızı kesmeseydin ya. Neyse ben keserim beyaz da. Sıkıntı değil.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Bizimle değilsin. Bizimle değilsin. Bizimle değilsin. Hayır hayır. Ölmen lazım. O ne lan? Hayır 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 hayır. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Nasıl olabildi böyle bir şey? Wow. Ender Pearl alalım abi. Çok aman diyeyim. Ender Pearl alalım. 3'e getir bunu. Bedimiz üstümüzde kalsın. Bedimiz şurada bir yerde kalsın abi. Gideceğiz. Gideceğiz gideceğiz abi. Biz merkeze gideceğiz. Hız iksirimi falan da içeyim şuradan bir. Yaparız ya, bir şeyler yaparız. Daha 2'ye al bunu. 2'ye getir şöyle. Evet. Hadi gidelim merkeze.
Bu neydi lan? Az kalsın patates oluyorduk ha. Şimdi bize Exodus falan çıkarsa çok güzel olur. Diamondlar da yakınmış zaten. Diamondları da gördüm. Çok iyi abi. Şimdi kırmızı şans bloklarını topla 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 topla. Ortanın içinden geç. Ve artı gel buradan pembelerin de içinden geç abi. Pembelerin de içinden geçelim. Şöyle bir gelelim. Evet. Pembeler içerisinden geçilmeyi hak ediyorlar. Onları da aldığımıza göre. Sen de geliyorsun, evet. Sen de geliyorsun ve sen de gidiyorsun. Mükemmel ya. Şimdi el alemin diamondları topla. Şimdi benim bedim var. Mavinin de bedi var falan filan. Kafalarına göre takılsınlar onlar. Ha, benim bedim var bu arada, şakasız yani. Birazcık oyunun tadını çıkartmak istiyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Ah, düşüremedim ya. Yandan vurup böyle fiziksel bir şey, mantıksal bir şeyler uygulayayım dedim de. Merkezdeki şans blokları çıkarsa yani çok tatlı olur. İnanılmaz güzel olur arkadaşlar. Aleden şehri kılıcım falan da var zaten. Mükemmel. Ben buraları toplamaya devam edeceğim. Bol bol alacağım. Ender Pearl'üm falan üzerimde zaten. Yani kalitesiz şans bloklarını açmayı istemiyorum. Kalitesiz şans bloklarını açtığın zaman çünkü bir anlamı kalmıyor. Yani kötü kötü eşyalar çıkabiliyor falan böyle. Hiç uğraşasın da gelmez yani, onu söyleyeyim. Mavi, evet, mavi birazcık sinirli bir arkadaşımıza benziyor. Mavi birazcık agresif bir arkadaşımız. Bizim bedimiz var. Maviyle bayağı bir oyalanacağım. Yani inşallah mavi bana kızmaz ya. Bu kadar kolay mı olacaktır bu maç? Çok garip ya. Çok garip oldu. Aşırı kolay oldu. İstediğim her şey çıktı falan böyle. Ben hala merkez topluyorum. İkinci şans bloklarını falan alırsam belki bir şeyler çıkar diye. Void mu? Void'lama, void'lama. Bed pointer mı? Enemy bed falan filan. Ya geç bunu, ben kullanmak istemiyorum. Var mı güzel bir şeyler böyle? Şuradan. İyi bir şeyler. Ah, Rush Ender Pearl mi geldi? He, tamamdır, tamam. Bu ne? So cute. Ben cute değilim. Ben cute bir insan değilim. I am not cute. Geldik bunları aldık ama yedek bedimiz falan envanterimizde ama unutmamamız gereken bir şey var. Yani rakibin de bedi var yani. Şimdi biz burada eyvallah merkeze gidiyoruz koruma 3'te falan ama şimdi dörder tane de bu ofansiften çıkmış. Yani gelelim bunlar bedler medler falanlar filanlar. İki tane daha şundan alalım ya. Ofensif ofensif şu siyahları açtığın zaman bayağı bir pişman ediyor insan, onu söyleyeyim baştan. İnsan bir açtığına açacağına böyle bir pişman oluyor. Bir sıtkı sıyrılıyor yani böyle bir. Ben bunu niye açtım falan diyorsun. O bir tırt oluyor yani. Bu ne lan? Ateşten koruyormuş bizi. Bu ne? Chicken bow mu? Tavuk ister misin? Bu ne? Sharpness'lar, marpness'lar, incredible, incredible falan filan. Var mı da ne varmış? En çok bunda varmış. Looting, fire, respect, sharpness, smite, knockback. Oo. Şu kılıca baksan, şu kılıcın tadını bilenler.
Yanıyorsun Fuat abi.
Şu kılıcın da adını bilenler bir like atsın ya buraya. Tamamdır. Biz şimdi ikinci bedimiz de var. İki bedimizi de kullanacağız falan filan. Ama ondan önce şöyle bir şey de yapasım var aslında benim. Şey yaptıktan sonra böyle Dragon Dragon geldikten sonra kullanmak çok güzel oluyor. Adamların bedi otomatikman oyun sistemi ve plugin'i yüzünden kırılıyor ya böyle işte. Ondan sonra herkesin bedi gitmişken senin bedin oluyor falan. Nasıl ya? Nasıl ya? Bizim bedimiz aa falan diye böyle kalıyorlar. Bildiğin böyle oluyorlar. Çok güzel oluyor. O anı görmek çok güzel oluyor gerçekten. Haritanın en gizli yerine bedimizi kapatacağız. Ama ondan önce şuraları bir toparlayalım. Exodus falan en nadir gelen şu itemlerden de gelse keşke. Ha, orada bak gördüm gördüm. Ya, ofensif şans bloğu açıyor mu? Bak açtı bak. Ofensif şans bloklarından böyle şeyler gelebiliyor bazen. Yani oyunun içinden geçebilir. Trap mrap geliyor bazen. Aa, obsidyenler geldi. İşte bak görmüş olduğunuz gibi 10 tane obsidyenim oldu şu anda benim. Şeyde de vardı. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Dakika dur, sakin sakin. Hop şöyle bir gelelim.
Yeter lan yeter!
Şöyle bir gelelim birazcık daha. Birazcık daha şöyle, evet mükemmel. Adam oyundan çıkmaz umarım ya. Adam oyundan çıkmasın ki şöyle rahat rahat bir oynayalım. Yapmamız gereken, uygulamamız gereken şeyler de var çünkü. Hop şöyle bir yapalım. Uygulamamız gereken tarifelerden bir tanesi. Bedimizi saklayalım. Bedimizi merkeze bıraksam görmez abi. Bak, gidelim bak Allah aşkına. Gidelim. Birazcık bir şey toplayalım böyle. Kendi obsidiyenlerimizi alalım. Abi dönelim base'e isterseniz. Şöyle bir şey yapalım. Hemen hızlı bir şekilde. Baba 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 baba. Hemen hızlı bir şekilde. <laughs> Bıraktığımız obsidiyenleri gidip alalım. Ondan sonra gelip kendimize bed kapatalım. Vallahi efsane olur. İki tane bedimiz var şu anda nasılsa. Merkezin tam orta yerine kapatsam var ya. Yemin ediyorum. Yani hiç kimse anlamaz ya. Şunu at. Bunu at. 64 tane. Bunu ne yapayım ben? Bunu at. Buna da gerek yok aslında. Şunu at. Bu Ender Pearl kalabilir. Özel obsidiyenler. Obsidiyenler kendimiz alırız. Tam sıkıntı yok. 8 oldu. Böyle al, böyle al. Ondan sonra gelelim buradan bir sharpness yapalım ya. Hem sharpness hem alede çeri oldu şimdi işte. Mükemmel. Yedek bedimiz, 8 obsidiyenimiz falandır filandır ıvır zıvır. Aa, lava da var. <laughs> İşte bu be. Bedwars'ta kebapçılık yapayım mı arkadaşlar? Hadi Bedwars'ta gidelim kebapçılık yapalım birazcık. Yemin ediyorum var ya efsane olacak. Birazcık bunlardan da aldım, güzel oldu. Ateş topu atacak mı acaba ya? Oyunu berbat eder bak, ben size söyleyeyim. Hiç beklemedik ofensif bir şey yapar. Hiç beklemedik ofensif bir şey yapar vallahi. Oyunun içerisinden geçer.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Oyunun içerisinden geçer bak. Ben biliyorum. Ben biliyorum böyle bir şey yapacağını. Midin en tepesine. Midin en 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 tepesine gelelim. Çok da belli olsun bu arada. Bedimizin burada olduğu. Tamam mı? Bedimizin burada olduğu harbiden belli olur lan bu arada. Şöyle bir kapatayım burayı. Tamamdır. Merkezin en tepesine bir bed kapatalım ki rakipler şöyle bir desin ki ulan bu adam deli mi? Gitsin başka bir yere kapatsın. Neden buraya geliyor kapatıyor? Deyip bize bir şüphelensinler, bize böyle deli olduğumuzdan şüphelensinler. Deli! Şöyle yap. Oha. Bedimiz obsidiyen. Ya. <laughs> Ben gideyim mi? Gitsem acaba bedimi avlamaya çalışır mı lan? Ben gideyim ya biraz. Ateş topu 8 tane varmış. Voidladı. Dur dur Allah aşkına. <laughs> Ay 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 ay. Çok iyiydi be. Bedimizi kurduktan sonra gerçekten rakibimizin öyle çıldırması, delirmesi normal. Normal. Yani bu olur. Bunlar yaşanır şeyler. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Lucky Block'ta Bedwars'u gerçekten çok özlemişim. Daha fazla bu tür senaryolar için like butonunu çökertin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.